Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi B L D C motor sürücü yapıyoruz ve bu konuda yayınlarımıza devam ediyoruz. Bugün malzeme siparişim geldi arkadaşlar. Ee, alışverişimin hepsini Özdisan'dan yaptım. Güzel bir şekilde paketlemişler. Ee, şöyle ki buradaki paketin üzerinden, e, bütün komponentleri tek tek alıp göstermeyi planlıyorum. Neden kullandık, nasıl kullandık ve paket yapılarını az çok görmenizi istiyorum arkadaşlar. İlk başta L M üç yüz yirmi dördümüzle başlayacağız. Şöyle mikroskop altında da size göstermek istiyorum. L M üç yüz yirmi dört genel kullanım amaçlı bir aslında op-amp arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. on dört tane bacağı var. Ee, artı besleme, eksi besleme, tam tersi de olabilir. Datasheet'ini tam hatırlamıyorum. Şunlar op-amp'ların çıkışları, şunlar da girişleri arkadaşlar. Bunun içinde dört tane op-amp bulunuyor. Şu üç bacak bir op-amp'ın, üç bacak bir op-amp'ın, diğer üç bacak bir op-amp'ın, diğer üç bacak da diğer bir op-amp'ın oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyoruz. Bunu akım ölçmek için ve bazı voltaj ayarlarını yapmak için kullanacağız. Bunu bu şekilde kenara koyuyorum. Arkadaşlar, bizim sistemimizin babası görmüş olduğunuz gibi S T M otuz iki mikrokontrolcüsü. S T M otuz iki F yüz üç arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kırk sekiz bacaklı arkadaşlar e, versiyonu C sekiz T altı, e, yetmiş iki megahertz'e kadar içinden P L L ayarlarından hızlı yükseltilebiliyor. Ayrıca Timer bir gibi özelleştirilmiş timerları var arkadaşlar. Sadece motor sürmek için düşünülmüş olduğunu söyleyebilirim. Çünkü karşılıklı dışlama olarak P W M sinyalleri oluşturabiliyoruz. O yüzden e, mikrokontrolcümüz önemli arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Bundan iki tane aldım. Şimdilik e, kartımızın gidişatına göre durumları değerlendireceğim. Bunu e, arkadaşlar kartımızın üstüne S M D olarak lehimleyeceğiz. Fakat ben testlerini yapmak için kartımı henüz baskıya göndermedim. Neden baskıya göndermediğimi de birazdan açıklayacağım. E, bu şekilde kart halinde aldım. Daha kolay bir şekilde program yazıp üzerinde testler yapabileceğim arkadaşlar dışarıdan. Daha sonrasında elimde sıfır sekiz sıfır beş kılıfında e, bir sıfır ohm direnç var arkadaşlar. Bu dirence ne olur ne olmaz ihtiyacım olur diye, bazı yerleri körlemem gerekir diye aldım arkadaşlar. Bunu açmaya gerek duymuyorum. Direnç kılıflarını zaten e, biliyorsunuz aşağı yukarı. Bunları göstereceğim arkadaşlar. Evet. Bir diğer elemanımız ise, aktif elemanımız ise arkadaşlar L M üç yüz otuz dokuz.
Şu şekilde paketiyle gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde gelmiş. Bunu bildiğiniz gibi L M üç yüz otuz dokuz bir voltaj karşılaştırıcı entegredir arkadaşlar. Ee, bu eksi ucundaki voltaj değerinin üstündeyse bir, altındaysa sıfır olarak bize çıkış veriyor arkadaşlar. Bunu da back E M F sinyallerini e, biz e, normal lojik sinyallere çevirmek için kullanacağız. L M üç yüz otuzda entegremiz de bu şekilde arkadaşlar. Bu da yine L M üç yüz yirmi dört ile çok benzer. Hatta L M üç yüz yirmi dörtte de L M üç yüz otuz dokuz ile benzer bir devre yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Fakat biz ayrı vaziyette kullanacağız arkadaşlar. Evet, burada kapasitörlerimizi görüyorsunuz. Şu şekilde kapasitörlerimizi görüyorsunuz. Büyük parçalar mikroskop altında göstermeye gerek yok sanırım. kırk yedi mikrofarad elli volt arkadaşlar. Devremizi hatırlayacak olursanız ekranın köşesinde de veririz. Bunlar aslında bizim bootstrap kapasitörlerimiz arkadaşlar. Bunları MOSFET'lerin gate, e, high side MOSFET'lerin gate'ini sürerken MOSFET sürücüler kullanacak arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yan, yanlış hatırlamıyorsam altı nokta üç milimetre olması lazım. Evet, altı nokta üç milimetre arkadaşlar. Şöyle buradan görebiliyorsunuz. Bunlar kapasitörleri kılıf yapılarını verir. altı nokta üç milimetre şöyle çapıdır. Ee, on bir nokta beş milimetre ise yüksekliğidir arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir kapasitör e, setimiz var arkadaşlar. yirmi beş volt yüz mikrofarad. Bunları bypass kapasitörü olarak kullanacağız arkadaşlar. Ee, yine MOSFET sürücülerimizin beslemelerinde kullanacağız. Aynı şekilde. Bunlar benim çizimimden biraz daha küçük arkadaşlar. Benim çizimimde sanırım altı nokta üçtü. Burada bir beş çarpı on bir. Ama sorun değil. Zaten e, dip kompanent olduğu için deliklerine girecektir arkadaşlar. Şurada birkaç tane zener diyotumu görüyorsunuz arkadaşlar. iki yüz miliwatt. Bunları e, hatırlar, hatırlarsanız birkaç girişe voltaj sınırlaması olarak kullanmıştım. E, bunları da yine ekranın sağ üst köşesinde göstermeye çalışacağım. Yine bir direncimiz var arkadaşlar. yüz ohmluk. Şu şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yüz ohm. Bakın bu dirençlerde tolerans değeri var, değeri vardır arkadaşlar. yüzde bir tolerans değerinde. Yani bir direnç ısınsa, soğusa en fazla yüzde birlik bir değer değişimine uğrar demek arkadaşlar. Dirençlerinizin tolerans değerini düşük seçmeniz gerekiyor. Burada bir takım LED'im var arkadaşlar. LED'leri zaten indikatör olarak kullanacağımızı da belirtmiştik. Yine direncimiz var arkadaşlar. Bakın sıfır sekiz sıfır beş on K. Yine direnç, L E D'lerimiz var arkadaşlar. L E D'leri çeşitli aldım. Kırmızı, yeşil, mavi olarak. E, hatta sarı renkte bile L E D aldım arkadaşlar ki farklı renkler farklı ifadelerde bulunsun istedim. Evet arkadaşlar, bir pin header'ımız var. Bu pin header'ımızı biliyorsunuz. E, şöyle S T M'nin üzerinde de zaten bir pin header var. Bu pin header'la boot versiyonunu değiştiriyorduk. E, onun için kullanacağız. Şöyle de mikroskop altından da göstereyim arkadaşlar.
Daha sonra yine yirmi iki ohmluk dirençlerimiz. Bunları voltaj bölücü olarak göstereceğimizi size söylemiştim. Kullanacağımızı size söylemiştim. Şöyle. Daha sonra bizim arkadaşlar beş pin bu şekilde hal sensörler için kullanacağımız soketler var. Bunu bir açayım göstereyim hatta. Biraz zor açılıyor. Paketleri oldukça iyi arkadaşlar. Özdisan gerçekten kaliteli bir şekilde paketliyor. Gelince açamıyoruz. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar klemensli olduğu için siz buraya istediğiniz kabloyu sokup aynı zamanda e, farklı kabloları da farklı kombinasyonlarda bağlayabilirsiniz. O yüzden klemensli soket tercih ettim. Şöyle gösterebilirim buradan da. Bunun bir de dişi karşılığı var arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Bunlar bizim hal sensörlerimizin girişinde kullanacağımız klemensler arkadaşlar. Şöyle yine bir direnç paketimiz var. Direnç paketlerini hızlıca geçeceğim arkadaşlar. sıfır sekiz sıfır beş kılıfında. Evet, bir C A N transceiver'ımız var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de C A N dönüştürücümüz var. Bu şekilde M C P yirmi beş elli bir. Bunu e, sizin de hatırlayacağınız gibi S T M'den alacağımız, S T M otuz ikiden alacağımız C A N sinyallerini dönüştürmede kullanacağız. Şöyle S O iki sekiz kılıfında arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi M C P yirmi beş elli bir. Bunun da arkadaşlar oldukça faydalı olacaktır. Bu entegrelerin datasheetlerini incelemenizi tavsiye ederim. Daha sonra bizim voltaj regülatörlerimiz var arkadaşlar. Şöyle A M S on beş, on bir on yedi beş sıfır, yani beş volt regülatörümüz arkadaşlar bu. Şöyle göreceksiniz bu yapıda, bu bacak yapısında. Daha sonra yine bir, dire-, bir kapasitör kılıfımız var arkadaşlar. yirmi iki pikofaradlık. E, bu kapasitörü ne için kullanıyoruz? Bu kapasitör arkadaşlar e, kristalin arkasında e, filtre kondansatörü olarak kullanacağız. Ben farklı farklı kılıflarda e, diyotlar aldım arkadaşlar. Yine üç nokta üç voltluk fakat farklı kılıflarda aldım ki ben bunları farklı amaçlarda da kullanıyorum. Başka projelerim için de aldım. Yine bir L E D paketimiz var. Bunlar ürün barkodlarını ve numarasını görüyorsunuz. İstediğiniz gibi aratıp inceleyebilirsiniz.
Yine A M S'nin arkadaşlar on bir on yedi üç nokta üç volt regülatörümüz var arkadaşlar. Bakın şurada. Bu da bizim işlemcimizi besleyecek. Şöyle esas büyük oyunculardan arkadaşlar I R yirmi bir on. Şöyle bak gösterebilirsin. I R yirmi bir on arkadaşlar bu şekilde. Bakın paketi S O I C on dört müydü? Yanlış hatırlamıyorsam. Şurada da yazar. Evet, on altıymış. S O I C on altı kılıfında arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hatta açayım bir tanesini de göstereyim. Bunlar MOSFET sürücümüz arkadaşlar. Bunların datasheet'ini özellikle incelemenizi istiyorum. Ee, MOSFET sürücülerin giriş ve çıkış gecikmeleri vardır. I R yirmi bir onun nispeten diğer ürünlere göre e, giriş ve çıkışı düşüktür. Aynı zamanda arkadaşlar e, çıkış akımı e, yaklaşık iki amper. Bu da bize oldukça e, esneklik sağlıyor. Çünkü e, hızlı bir şekilde MOSFET'lerin kapasitansını doldurup hızlı bir şekilde MOSFET'lerin kapasitansını geri düşürebiliriz arkadaşlar. Yani MOSFET'leri hızlı bir şekilde açıp kapamamıza yarayacak arkadaşlar. Bu yüzden MOSFET sürücülerimiz önemli. Ben biraz fazla aldım arkadaşlar. İki kart yapacak kadar. Ola, ola ki bir yanlışımız falan oldu, arızalandı. Değiştirmemiz gerekebilir. Evet, bu da beş bin üç, üç nokta seksen bir milimetre bacak aralığına sahip beş pinin, e, beş pinlik soketimizin arkadaşlar dişi tarafı. Şöyle koyalım. Gelelim sistemimizin babalarından birini daha. Görmüş olduğunuz gibi şöyle MOSFET'lerimiz var arkadaşlar. Bu MOSFET'ler yüz elli volt arkadaşlar, yüz on amperdi yanlış hatırlamıyorsam. Yine datasheet'inden kontrol edebilirsiniz. Ben bunu bizim normalde belirlediğimiz MOSFET'e alternatif olarak seçtim. Çünkü nispeten fiyatı daha ucuz, hatta yarı yarıya diyebilirim, hatta yarıdan fazla da belki olabilir. Fakat kaliteden ödün vereceğimizi düşünmüyorum. B L D C motorlarını yetmiş iki voltluk ya da yüz voltluk B L D C motorlarınızı sürebilecek kapasitede oldukça güzel MOSFET'ler bunlar. Bu şekilde paketini bozmak istemiyorum. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir statik paketleme de yapılmış. Şöyle yine bir direncimiz daha var. Direnç setimiz on ohmluk arkadaşlar. Bunlar MOSFET'lerimizin gate'ini sürecek olan on ohmluk dirençler. yüzde beş toleransı olduğu görünüyor arkadaşlar. Bunu çok önemsemedim. Çünkü on ohm'un yüzde beşlik toleransı bizi çok fazla etkilemeyecektir. Yüksek dirençlerde yüzde beşlik tolerans sizi çok fazla etkiler. Örneğin on kilo ohmluk bir e, direnciniz olduğunu düşünelim. yüzde beşlik bir tolerans iki yüz ohm'a denk gelecektir ki e, oldukça fazla bir değer aslında arkadaşlar.
Şöyle yine farklı bir ledimiz var arkadaşlar. Bu da sarı renkteymiş. Şöyle görüyorsunuz. Sarı renkte ledimiz. Bunların hepsi sıfır sekiz sıfır beş kılıfında arkadaşlar. Evet. Bakalım neyimiz var arkadaşlar. yetmiş dört H C on dört arkadaşlar. Bunlar Schmitt Trigger N A T entegremiz arkadaşlar. Bunların e, özellikle aldık. Neden? Bunlar bizim filtrasyonumuzu sağlayacak arkadaşlar. Sinyallerimizin doğru bir şekilde aktarılmasını ve doğru bir şekilde işlenmesi için oldukça önemlidir. Schmitt Trigger mantığını özellikle araştırıp özellikle ilgilenmenizi tavsiye ediyorum. Evet. Diyotlarımız var arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Diyotlarda zaten tercihler voltaj ve amper değerine göre seçilir arkadaşlar. bir amper iki yüz volt. Bunları ben e, özellikle hızlı diyot aldım arkadaşlar. Bakın burada fast ibaresi var. Gördünüz mü? Bu diyotlar arkadaşlar e, hızlı diyot olmalı ki siz yirmi kilohertz'de MOSFET'lerinizi sürdüğünüzde hızlı bir şekilde açıp kapamada faydalı, faydalı olsun. Aynı zamanda arkadaşlar aynı zamanda sizin bu e, bootstrap kapasitörlerinizi de dolduracak bu diyotlar aynı şekilde. Bunların da e, kapasitörleri sürekli dolu halde tutabilmesi için bizim diyotumuzun hızlı olması gerekiyor. Bunu özellikle tercih ettim. Bakalım voltaj kaybı ne kadarmış arkadaşlar. Kılıfını görüyorsunuz. Şöyle dursun. Şuradan multimetremi de alıp diyotun üzerindeki voltaj kaybına da bakalım. Özellikle hızlı diyot tercih ettim ki arkadaşlar. E, voltaj kaybı da düşük olsun. Diyot kademesini aldım cihazımı. Şöyle bakacağım inşallah. Ters tutmuşum. Bir saniye. Evet. Şöyle sıfır nokta beş voltluk bir kaybım var arkadaşlar. Ee, normalde sıfır nokta ikiye kadar düşen diyotlar var. E, fakat sıfır nokta yedi volttansa sıfır nokta beş voltluk diyot kaybını tercih ederim. Aynı zamanda hızlı olması diyotumun benim açımdan çok faydalı arkadaşlar. Şöyle ki birkaç tane daha diyot kılıfı aldığımı söylemiştim. Bunlar farklı projeler için olacak. Gelelim önemli parçalardan birine daha. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar rölelerim. Rölelerimi biliyorsunuz özellikle tercih ettim. on iki volt bobin gerilimine sahip arkadaşlar. otuz amperlik, bakın şurada da görüyorsunuz. otuz amperlik bir akımı geçirebildiğini Şuradan görebilirsiniz. Şimdi bizim e, kırk sekiz volt e, bir e, özür dilerim yetmiş iki volt bir motorumuz var ve kırk ampere kadar yük çekebiliyor. Burada otuz amper ifadesi var. Yani bulabildiğim en yüksek kapasitedeki e, role buydu. Yani bu kılıfta, uygun kılıfta olan en yüksek kapasitedeki role buydu. on amperlik e, bir durumun bizi etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü biz bu e, kırk amperi her zaman çekmeyeceğiz arkadaşlar. Her zaman çekersek zaten işimiz var. Biz mü- mümkün olduğunca yirmi amperlerde falan gezeceğiz en fazla. E, Bizim için yeterli olacaktır bu role arkadaşlar. üç adet aldım arkadaşlar. Herhangi bir bozulma falan yaşarsam diye bu şekilde üç adet aldım. Aynı zamanda e, bozulmadan da ziyade ben e, birden fazla kart yapmayı düşündüğüm için sayıları yüksek tuttum. Yine bir kilo ohmluk bir direnç paketim var. Bu şekilde sıfır sekiz sıfır beş. Yani siz de bazılarınız yazıyor arkadaşlar işte hangi parçalar lazım falan diye. Ne için kullandığımı açıklayarak göstermek istedim. Arkadaşlar bakın on üç milimetrelik şöyle on üç milimetrelik, yani şu aralık on üç milimetre. Şöyle bakalım. Evet. Sıfırladığım zaman bakın şu aralık arkadaşlar on üç milimetre olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorum. Bakın on bir buçuk on üç aslında şura şu tam ortasını aldığım zaman on üç milimetre. Bakın gördünüz mü? İki tane baranın tam ortasını aldığım zaman on üç milimetre. Bunu aldım. Aslında bu bakın L kılıftaymış. Yani şöyle lehimlemek için kullan, kullanılan bir şey. Fakat ben bunları karga burnuyla düzeltip şöyle dik vaziyette de lehimleyebilirim arkadaşlar. Sorun olmayacaktır. Bunun ikilisi stokta tükenmiş arkadaşlar. Ben normalde sepetime eklemiştim. Bu ikilisini de e, artı eksi giriş için almıştık. Bunlar kırk kırk beş ampere kadar dayanabilen e, klemensler. E, bunu şuradaki e, bir bacağını kesip ikiliye çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun şu şekilde ben özellikle e, malzemeleri önden sipariş ettim. Kartın basılmadan önceki malzemelerin önce bir boyutlarını gerçekten doğru olup olmadığını ölçüp bu şekilde bakın kırk iki buçuk milimetre arkadaşlar. Boyutlarını ölçüp daha sonra yerleştirmeyi düşündüm. Daha sonra kartı baskıya vermeyi düşündüm ki ola ki e, kütüphanelerimde bir sorun varsa bunları önceden e, öngörebileyim diye.
Ee, gördüğüm gibi bir sorun yok aslında. Direkt hatta bugün baskıya verebilirim kartımı. Onu da videoya çekerim zaten arkadaşlar. Bundan da bolca aldım arkadaşlar. Başka işlerimde de kullanırım diye. U S B soketimiz var arkadaşlar. Bu şekilde dik vaziyette tip B. Ee, bunu da yine kartımızın ortasında olacak. Kartın üç D görselini de verdiğim zaman bu komponentlerin ne işe yaradığını daha iyi anlayacaksınız. Birkaç tane yüz seksen K'lık direnç paketim var. Bunları yine back E M F devresinde voltaj bölücü olarak kullanacağımızı açıklamıştım. Şuraya bakalım. Yine on mikrofaradlık bypass kondansatörlerim var. Böyle arkadaşlar. Ve paketin sonuna doğru geliyoruz. Header pinlerim var arkadaşlar. Bunları biraz uzun tercih ettim. Başka şeyler de düşünüyorum çünkü. Ve en son olarak, e, yine bir bir mikrofaradlık bypass kapasitörüm var arkadaşlar. Bunları filtrasyon amaçlı kullanacağız. Evet arkadaşlar, malzemelerimizin alışverişlerini gerçekleştirdik. Geriye sadece kartımızı baskıya vermek kaldı. Ee, planım şöyle, buradaki parçalarımı bir inceleyeceğim. Yani parçalarım dedim, şundan emin değildim arkadaşlar. Şunların büyüklüğünden. Birkaç milim bazen datasheet'ten büyük ya da küçük olabiliyor. Mesela ben kırk milimetre diye düşündüm. Ee, çıktı bize kırk iki milimetre. iki milimetre çok fark değil. Fakat sıkışık bir dizayn yaptığınızda bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ee, şimdilik bir sorun göremiyorum. İnşallah kartımızı baskıya verirken de bir video yayınlayacağız. Ee, nasıl baskıya verdiğimizi de göreceksiniz. Kaç tane sipariş ettiğimizi de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, tasarımımızı bitirdik. Ee, devremizin final hali bu şekilde. Bu işe başladığımdan beri birkaç değişiklik yapmak zorunda kaldım. O yüzden devremizin final haline dikkat edin. Şurada, e, birkaç tane pinin yerini değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü timer birin pinleri arkadaşlar bu P A on, dokuz, sekiz ve P A yedi, P B sıfır ve P B bire bağlıymış arkadaşlar. Timer bir motor sürmek için özelleştirilmiş bir, özelleştirilmiş bir timer olduğu için özellikle tercih ettim arkadaşlar. Devremizi bu şekilde P C B'ye dönüştürdük. Sizlerin de görebilmesi için son kez, e, üç D görüntüsünü açıyorum. üç D görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. İstediğimiz renkte bakalım. Kırmızı var. Beyaz var. Siyah var. Ben siyah bastırmayı düşünüyorum arkadaşlar. J L C P C B oldukça bu konuda kolaylık sağlıyor. İstediğiniz renkte hızlı bir şekilde baskınızı tamamlayıp gönderebiliyorlar. Ben şuradan hemen devremin Gerber dosyasını oluşturacağım arkadaşlar. Evet, D R C'yi son bir kez kontrol edelim. Devremizde bir hata varsa Gerber dosyasını oluşturmayıp kontrol etmemizi sağlayacaktır.
Biz kaç tane bastıracağız? beş tane bastıracağız arkadaşlar. Siyah olarak bastıracağız. Hızlı bir şekilde arkadaşlar J L C P C B'ye order verebiliyoruz. Arkadaşlar giriş bilgilerimi istedi. Hemen hızlıca girmek açısından. Arkadaşlar şu anda devrem yükleniyor. J L C P C B'ye. Kartım hızlıca yüklendi arkadaşlar. Burada tercihlerimi görebilirsiniz. Siyah seçtik kartımızı. Bakır olarak seçtik arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Ee, Different Design olarak bir görünüyor arkadaşlar. Burada şunu ifade etmek istiyor. Siz bir kartın üzerine farklı tasarımlar yapıp onları bölebilirsiniz. Bunu da sistem otomatik olarak anlayabiliyorlar. Buradan tercihlerimi de yaptıktan sonra kart kaydediyorum. Kartımı kaydettikten sonra sepetime geliyorum arkadaşlar. Sepetimden kartımın sayısı belirlendi. Bu şekilde Secure Check olarak işaretliyorum. Benim adresim daha önceden girili arkadaşlar. Devam ediyorum. Buradan kargomu tercih ediyorum. Arkadaşlar FedEx hızlı bir şekilde getiriyor. Ben FedEx'te tercih ediyorum. Siz D H L'de tercih edebilirsiniz. Eğer burayı Standard Global Direct Line derseniz arkadaşlar size e, gümrük vergisini almadan direktman kargoya getirirler. Yani gümrük vergisi şu an tahsil edilir. Fakat ben gümrük vergisini gümrükle tahsil etmeyi yeğliyorum. Çünkü buradaki yirmi dokuz nokta altmış dolar otuza çıktığında arkadaşlar ben de güm-, gümrükte benden daha farklı rakamlar isteyebilirler. O yüzden devam ediyorum. Pay Directly Review Before Payment var arkadaşlar. Yani siz kontrolleri sağladıktan sonra e, burada J L C P C B sizin için kartınızın kontrollerini sağladıktan sonra da ödeme yapabiliyorsunuz. Ben direkt ödemeye geçiyorum. Şurada kredi kartıyla ödeyeceğim arkadaşlar. Burayı kayıt altına almayacağım. Eğer arkadaşlar bir promosyon kodunuz varsa bunu da buradan belirterek indirim alabilirsiniz. Ben sponsorluğumu henüz almadım. Sponsorluğumu aldığımda sizin için indirim kodları verebileceğim. Daha önce deneme yaptığım birkaç kart vardı arkadaşlar. Onları da buradan görebilirsiniz. Benim tüm kartlarımı J L C P C B'den çizdirdiğimi, bastırdığımı anlayabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuzda yine bir E S C devresi arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. S M T stencil veya farklı şekillerde baskılar yaptırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar bir tane de manyetik levitasyon cihazım var. Bunu da gerçekten yapmak istiyorum. Umarım bir gün sizlerle birlikte bu projeyi de tamamlarız. Kartımızı baskıya verdik arkadaşlar. Artık üç gün içerisinde bizim kargomuz yola çıkacaktır. Bir hafta on güne kalmaz da kartımız elimize ulaşacaktır. Daha sonra e, biz yayınımıza devam edeceğiz. E, bu süre zarfında ne yapacağız? Biraz S T M otuz iki ile oynamamız gerekecek arkadaşlar. P W M jenerasyonu yapacağız. Nasıl sinüs P W M çıkaracağız? Nasıl hal, hal kontrolü, nasıl interrupt kontrolü yapacağız? Bunlarla ilgili videolar çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.
Daha sonra kartımız gelecek. Üzerini tek tek dizip nasıl kontrol ettiğimizi, testlerini nasıl gerçekleştirdiğimizi, nasıl kod yazdığımızla ilgili bu video serisi devam edecek arkadaşlar. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Açıklamaları kontrol etmeyi unutmayın. Aynı zamanda beğenin, abone olun, yorum yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere.